Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yarpuz ya da diğer adıyla yabani nane. Yarpuz da nane gibi ferahlatıcı bir ot. En çok çayı bilinse de Akdeniz, Güneydoğu ve Doğu Anadolu yemeklerinde sıkça rastlamak mümkün yarpuza. Kurusu ya da tazesi yemeklere, piyaza, cacığa, salata ve çorbalara katılıyor. Tarhanaya katanlar da var. Yabani nane ya da yarpuz olarak bilinen bu bitki, baklagiller ailesinin bir üyesi olup on otuz santimetre boylarında çok yıllıklı dayanıklı bir bitkidir. Yaban nanesi midede oluşan gazın giderilmesinde ve iştahın açılmasında etkin bir rol oynar. Midede oluşan ağrıların da giderilmesinde etkili olan bir bitkidir. Kalp ve mide sağlığına faydalıdır. Kalp ve mideyi kuvvetlendirmektedir. Akciğerleri temizleyip solunum yollarındaki gevşek olan balgamı sökmede yardımcı olur. Yabani nane oldukça güçlü bir kan temizleyicisi olup kana taze oksijen katılmasını sağlar. Yabani nane hazmı giderip sindirim sistemini düzenlemeye yardımcı olmaktadır. Adet gecikmelerinde ise salgıladığı bazı hormonlar aracılığıyla adet durumunun düzene girmesini sağlamaktadır. Yabani nanenin içinde bulunan bazı uçucu yağlar, pire ve sivrisinek gibi canlıların ortadan kaldırılmasını sağlar. Güçlü bir böcek kovucudur. Yarpuz maddesinin içinde bulunan uçucu yağlar çok düşük miktarlarda kullanıldığında mide problemlerini gidermede etkilidir. Yabani nane ayrıca safra kesesi rahatsızlıkları, karaciğer, sarılık, hepatit ve tümörlerle ilgili gazları tedavi etmede kullanılmaktadır. Ayrıca bu bitkinin tohumları kaynatılıp içilirse uçuğa ve idrar tutukluğuna iyi gelmektedir. Yabani nane mikrop ve bakterilere karşı zehir etkisi göstermektedir. Bu sayede onların sebep olduğu enfeksiyonlardan koruma özelliği bulunmaktadır. Her bitkinin faydası olduğu gibi zararları da var. Şimdi zararlarından bahsedelim. Yabani nane kullanırken dikkat edilmesi gereken bir bitkidir. Yabani nanede bulunan uçucu yağlar çok fazla olduğu için insan ve hayvanlar için zehirli olmaktadır. Yabani nanenin gebelik sonlandırıcı etkisi olduğundan gebelik döneminde bu bitkiden uzak durulmalıdır. Ayrıca akciğer, solunum yolları ve karaciğer zarar verebileceğinden aromaterapi olarak kullanılması yönünden önerilmemektedir. Dinlediğiniz için teşekkürlerimi sunuyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın.